Merhaba arkadaşlar. Yine sizinle birlikteyiz. Ben size demiştim zaten. Benim kuzey ay benim komşum demişti. Birinci de olmazsa ikinci de olur. Birinciyi sizlerle çekmiştim. Zaten demiştim. İkinci de bununla çekeceğim. Hadi başlayalım. Önceki videomu izleyenler biliyordur zaten. Böyle bunu yapıyorduk. Ad rengine girip sarı yapıyorduk. Hangi savaşçıyı istiyorsak, ben Sandy'yi çok istiyorum.
Nap time.
bir, iki, üç, dört, beş.
I guess I have to do stuff. Nap time. I guess I have to do stuff.
Geçiyoruz. Deneye basıp dümdüz yürüyeceğiz.
Calm down, everyone.
Hiçbir şey yapmayın. Dümdüz yürüyün. Şimdi burayı hıp hızlı öldürelim. Hıp hızlı. Ben ulti de kullanacağım. Bunu komşum kendisi bulmuş yani. Ama inşallah işe yarar. Komşum hep yapıyormuş, hep işe yarıyormuş. Buradan hemen çıkışa ve mega kutumuzu açabiliriz.
For the win.
İnşallah altı yazar. Yeter artık. Oyunu bırakacağım. Çaktırmayın. Supercell duyuyorsa. Bakalım. Altı yazdı. Taktik işe yaradı. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Ne dönecek? Parlayışını izleyebilirim. Ve Gale. Bu taktiği herkes denesin lütfen. Gale geldi. Herkese bay bay. Taktiği denemeyi unutmayın. Dediğim gibi birinci de olmazsa ikinci de oluyor. Komşuma buradan her... çok teşekkür ediyorum. Ve bay bay. Şu an heyecandan kapatacağım. Bay bay.